Ceuta kıyısında çekilen fotoğraf karesi dünyayı sarstı. İspanya'nın Kuzey Afrika'daki toprağı Ceuta kıyılarında yaşanan dramın boyutu fotoğraf karesine yansıdı. Bir ailenin suda kaybettiği bebeğini İspanya Sualtı Kurtarma Timinden Juan Francisco yakalamayı başardı. O dramatik an bir gazetecinin çektiği fotoğrafla ölümsüzleşti. Binlerce göçmen hafta başından bu yana Fas'tan Ceuta'ya yüzerek ya da yürüyerek ulaştı. Alarma geçen İspanya sınıra ordu birlikleri konuşlandırdı. Dünyanın gözünü bir anda Cebelitarık Boğazı'ndaki küçük şehre çeviren akında bazı göçmenler şişme botlar kullandı veya kollarına bağladıkları şişelerle Ceuta'ya yüzdü. Göçmenlerin bir kısmı ise sınır çitlerini aşıp yürüyerek İspanya topraklarına giriş yaptı. Göçmen kafilesi içinde aileleriyle birlikte Avrupa'ya gitme hayali kuran yüzlerce çocuk da vardı. Ceuta'ya ulaşan 8 bin göçmen arasındaki 26 yaşındaki Ouarda Facebook'ta sınırı geçmenin mümkün olduğunu gördüm. Artık aileme bakamadığım için buraya geldim diye konuştu. İspanya benzeri görülmemiş bir göçmen akınıyla karşılaştığını açıkladı. İspanyol askerlerin El Tarajal plajındaki sınır hattında bazı göçmenleri suya itiklediği görüldü. Kan donduran olay televizyon kameraları tarafından da görüntülendi. Sosyal medyada hızla yayılan kayıt İspanya'ya yönelik tepkileri tetikledi. Ailesiyle birlikte Ceuta'ya ulaşmak isterken denizde kaybolan 2 aylık bir bebek ise İspanya Sualtı Kurtarma Timinden Juan Francisco tarafından kurtarıldı. İspanyol Sivil Muhafızlar Teşkilatı'nın 18 Mayıs tarihinde paylaştığı sembol kurtarma fotoğrafı dünya çapında büyük yankı buldu.